Merhaba cancağızlarım. Şimdi size Merkür'ün Koç burcundaki çok hızlı seyahatinden <laughs> bahsetmek istiyorum. Evet, Merkür dört Nisan'da Koç burcuna giriyor arkadaşlar. on dokuz Nisan'da Koç burcundaki seyahatini tamamlıyor. Ee, Merkür gayet hızlı, gayet iyi ilerliyor. Bir sürü işimizi hali yola koyabiliriz. Merkür Retrosu gelmeden, ki daha epey zaman var. Bir sürü hızlı gelişme yaşayacağımız bir sürece daha adım atmış oluyoruz. dört Nisan'la beraber bir de Merkür balıktayken iyi çalıştığı bir yerde değildi. Haliyle bir şeyleri yumuşattı, mayıştırdı, mayıştırdı. Biz de mayıştırdı, mayıştırdı. Belki bir şeyler ertelendi. Süreç güzeldi ama tam karar verememiş olabiliriz ya da duygusal kararlar vermiş olabiliriz ya da kararlarımız dalgınlığımıza ve dağınıklığımıza kurban gitmiş olabilir. Şimdi Merkür Koç burcu seyrindeyken Merkür Koç burcunda da über iyi çalıştığı falan bir yerde değil. Fakat burada daha hızlı, daha cesur, daha atak ilerleyecek. E, nihayetinde ateş elementi bir burçta olduğu için daha cesur kararlar almamızı sağlayacak. Dikkat etmemiz gereken şeyleri ve e, avantajlarımızı söyleyeyim. Öncelikle dikkat etmemiz gereken noktalar. Birincisi, İletişimin içine karışan o koç doğası, Marsiyen doğa yüzünden çok acele kararlar verip, çok hızlı kararlar verip hata yapma riskimiz yine var. Yani bir anda düşünmeden hareket eder, düşünmeden kararlar alırsak bu süreçte hata yapabiliriz. Bu arada saat gecenin üçü e, ve gözaltlarım artık isyan modunda. Gerçekten çok yorgunum. E, halimden, tavrımdan dolayı af diliyorum. Evet. Şimdi dediğim gibi Merkür Koç burcundayken iletişim dilimize, yazılı, sözlü tüm iletişime, tüm anlaşmalara, tüm eğitimlere, tüm sözleşmelere, bilgi akışını tutan her şeye, haber akışını, elektriği, elektronu tutan her şeye Koç burcu enerjisi karışacak. Dolayısıyla çok acele karar vermek, bazen düşünmeden bodoslama dalmak, konuşurken fevri olmak, çok kavga etmek büyük dezavantaj sağlar söyleyeyim. Sabretmek zordur. Aklımıza her geleni hemen söylemek isteyebiliriz. Çok hızlı, çok atak davranabiliriz. E, bu da hata yaptırabilir. Dikkat. Ama Merkür Koç burcundayken avantajlarımız nelerdir diye düşünecek olursak, bir kere ne zamandır cesaret edemediğimiz, korktuğumuz, çekindiğimiz, geri durduğumuz konulara cesaret edip adım atabilip, atabilip başlayabiliriz. Aynı zamanda e, hareketli bir dönem olacağı için bir anda bütün işlerimiz hızlı hızlı yoluna girmeye başlayabilir. E, daha önce yavaşlayan her şey hız almaya başlayabilir. Böyle bir adeta motorun hızlanması gibi enerjimiz, gücümüz, cesaretimiz yerine gelmiş vaziyette çatır çatır bütün konuları, bütün işleri çözüp halledebiliriz. Bu arada hızlı hızlı sınav yapanlar olabilir. Eğitimle alakalı önemli kararları birdenbire hızlı alanlar olabilir. Ee, bir takım eğitimle alakalı, öğretimle alakalı hızlı kararlar yine gelebilir hepimiz için. Ee, bunları bekliyorum bu süreçte. Peki hangi burcu nasıl etkileyecek diye bakarsak, öncelikle tabii ki ilk burcumuz olan Koç ve yükselen koçlar avantajlı. Çünkü Arkadaşlar, Merkür her ne kadar direkt olarak iyicil bir gezegen olarak anılmasa da, yanında bulunduğu gezegenin enerjisini veya yaptığı açılara göre enerjisi oluşsa da sonuçta Merkür de bir burca girdiği zaman o burcun sahiplerine avantaj sağlar. Ne konuda? Bir kere işleriniz hızlanmaya başlar. Bilgi akışınız, iletişim akışınız hızlanmaya başlar. Ee, ve özellikle şöyle bir ben buradayım demek için çok iyi zamanlardır. Koç burcu doğasının o ateşli, hararetli mizacının daha da güç bulup daha da cesaret kazanacağı, bütün koçların yazılı sözlü anlaşmalar ve iletişimde hız alacakları, birdenbire hayatınıza hızlı hızlı bir şeyler dahil olabilir. Hızlı hızlı anlaşmalar yapıp yol alabilirsiniz. Hakikaten yol alacağınız, ilerleyeceğiniz ve işlerinizin, güçlerinizin açılacağı bir süreçte olacaksınız sevgili koçlar. Zaten Nisan, Mayıs koçlar için gerçekten verimli. Hem kişisel olarak ilişkileriyle ilgili verimli, giden gitti kalan sağlar bizimdir diyorsanız, hem de parasal anlamda verimli, işlerinizin hız alacağı bir dönemde olacaksınız sevgili koçlar. dört Nisan itibariyle Allah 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 kızmadan, öfkelenmeden, sinirlenmeden işinize gücünüze bakın. Evet, boğa ve yükselen boğalara gelecek olursak Merkür on ikinci evinize yerleşiyor. Maşallah on ikinci eviniz yine Nisan'da da dolu. Bunun avantajları nelerdir? Dezavantajları nelerdir? E, avantaj olarak bakarsak siz zaten bütün işlerini gizlilik içinde yürüten biriyseniz, gece çalışıyorsanız, hastanede çalışıyorsanız, kapalı bir yerde çalışıyorsanız e, işlerinizin düzeleceğini, hızlanacağını, hız alacağını, belki iş yükünüzün artacağını bunu, ama bunun size iyi geleceğini gösterir. Bunu söylemekten hoşlanmıyorum ama gizli bir işiniz ya da gizli bir ilişkiniz varsa onunla ilgili de iyi bir süreç diyebiliriz. Ama her halükarda on ikinci ev temaları bizim dikkat etmemiz gereken zamanlardır. Eğer hastaysanız şifa bulabilirsiniz hızlı bir şekilde. Çünkü orada başka gezegenler de var, sadece Merkür değil. Ee, ama eğer ki normal kendi halinde bir insansanız arkanızdan bir şeyler dönebilir. Birileri arkanızdan iş çevirebilir. Dedikodulara ve arkanızdan dönen oyunlara dikkat etmeniz gerekir. Biraz da günlük rutininiz ve genel sağlığınızı önemsemeniz gerekir sevgili boğalar. Evet, ikizler ve yükselen ikizler, gelsin düğün, gitsin davet. Her gün bir yerde, bu gece barda, gönlüme varda. Açılışlar, davetler, toplaşmalar için böyle bir son derece verimli bir dönem ama hastalığı unutmuyoruz tabii ki, tırnak içinde sosyal mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ama kesinlikle ikizler için arkadaşlarından, dostlarından yana yüzlerinin gülebileceği, bol bol iletişim kuracakları, yeni insanlarla tanışacakları, aşk hayatlarında da keyiflerinin yerinde olacağı bir süreç diyebiliriz. Eğer bir açılışınız, davetiniz, düğününüz, nikahınız, nişanınız varsa bu dönemlere denk gelmesi tesadüf olmayacaktır diye söyleyelim. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için konu kariyer ve gelecek planları, sorumluluklarıyla alakalı düzenlemeler, kariyer hayatınıza odaklanacaksınız sevgili yengeçler. Patronlarınızla olan ilişkileriniz, yeni bir kariyer hayatına adım atmak, yeni bir işe girişmek, bir iş teklifi almak anlamında son derece şanslı olacağınızı söyleyebiliriz. Sizler için konu kariyeri ve sorumlulukları düzenlemek, planlamak olacak ve bu anlamda da son derece verimli bir süreçte olacaksınız sevgili yengeçler.
Aslan ve yükselen aslanlar için bol seyahat planı devreye girebilir. Evet, yolculuk planları yapabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Hukuki bir süreci yönetebilirsiniz. Bir hukukla, hukukla ilgili bir anlaşma yapabilirsiniz ya da bir yeni bir başlangıcınız olabilir. Eğitim, iletişim, uluslararası iş ve ilişkiler, pasaport, vize işlemleri, hukuki konular, evliyseniz eşinizin akrabaları ya da akrabalarınızla bir araya gelmek üzere yol yapmak, yolcuları ağırlamak, böyle bir aktif ve hareketli bir dönem olacak ve size şans getirecek bir dönem olacak. Çünkü sizin e, dost burcunuzdur Koç burcu ve oradaki gezegen toplaşmaları size her zaman hareketlilik ve avantaj sağlar tabii olumluysa ve bu da evet olumlu bir süreç. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için vergi, borçlar, alacak verecek meseleleri, almanız gereken paralar, vermeniz gereken paralar, banka işleri, burs, nafaka, prim, aynı zamanda eşten gelen gelirler, bunlarla alakalı odaklanacaksınız. Ne bileyim, yeni bir şirket açabilirsiniz, vergi ödemeye başlayabilirsiniz, vergi mükellefi olabilirsiniz ya da bir kredi imkanınız varsa onu değerlendirebilirsiniz. Kredi çekmek, borç almak, borç vermekle ilgili harekete geçeceğiniz bir dönem olduğunu söyleyebiliriz sevgili Başaklar. Şanslıysanız bu süreçte elinize bol bol avantadan para da geçebilir, benden <laughs> söylemesi. Evet, çünkü o böyle çok size ait olan paraların değil de size ait olmayan ama sizin faydalandığınız kaynakların, başkalarının kaynaklarından faydalandığınız bir alan olduğu için hadi bakalım inşallah öyle çalışır, öyle ödemeyin de çok elinize para geçsin. Evet, e, terazi ve yükselen terazi için tabii ki konu ilişkiler. Ben ne yaptım, sen ne yaptın, ne dedik, ne yaptık, kararlar alalım, evleniyor muyuz, devam mı ediyoruz, ne yapıyoruz? Bol bol ilişki konuşacaklar, ilişkileri konuşacaklar, ilişki içinde oldukları insanla konuşacaklar, iletişimleri artacak. Bekarsanız, yalnızsanız, kimseciğiniz yoksa aşık olabilirsiniz, flörtleriniz artabilir. Çünkü zaten Merkür bu süreçte Satürn ve Jüpiter'le de uyumlu hareket edeceği için aşk evinizden. Aşk evlilikleri, aşk ilişkileri, aşık olmak, yeni bir ilişkiye başlamak için son derece şanslısınız. Aynı zamanda var olan ilişkide de iletişiminizin güçleneceği bir zamandan geçiyor olacaksınız. Kısmetiniz açık yani. Akrep ve yükselen akreplere gelecek olursak Merkür altıncı evinizden sizi ee, ne derler? Rahatsız etmiyor. Ziyaret etmiş oluyor. Tabii bu bir ziyaret. altıncı evinizi ziyaret etmiş oluyor Merkür. Evet, kötü bir niyeti yok. Kesinlikle. Akrepler kesinlikle. Akreplerde vardı öyle abi. Böyle bir acaba bana bir şey mi yapacak algısı. Kimseye güvenemiyorlar. Ben bir akreple konuşurken on dakika içinde benden on kere şüphe ettiğine adım gibi eminim. Herkesten şüphe ediyorlar çünkü. Güven onlar için en büyük problem o. Bir kere güvendiklerinde de kalplerini tamamen açan insanlar biliyorsunuz. Çok seviyorlar ve bir türlü o saf sevgiyi bulduklarında inanamıyorlar. Onların yapıları bu. Yapacak bir şey yok. Evet, tehdit içermez. Merkür altıncı evinizde size iş getirir. İşle ilgili konuşturur. Bir sürü anlaşma, sözleşme, o iş bu iş koşturur. Bir sürü iş yükünüz olur ama hepsinin de üstesinden hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Sağlık, sıhhat, diyet, spor ve aktiviteler, bu tip aktivitelerle ilgili de harekete geçebilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Hazır altıncı evimizde de bir gezegen toplaşması, bir yeni ay süreci de var önümüzde.
Diyete başlamak, spora başlamak, kilo vermek, canlanmak, güzelleşmek, bakımlarınızı yapmak, rutin işlerinizi düzenlemek, yeni bir evcil hayvan edinmek, evcil bir hayvan almak, evcil hayvanlarınızla ilgili önemli kararlar vermek. Bunlarla ilgili son derece şanslısınız sevgili akrepler. İşiniz açılır, iş hayatınızda böyle bir e, ard arda teklifler olur. Maşallah bereket olur. Aynı zamanda iş arıyorsanız da çok rahat iş bulabilirsiniz bu süreçte. Evet. Yay ve yükselen yaylar için konu aşk, çocuklar ve şans. Yalnızsanız aşka kapılarınızı açın ardına kadar. Çünkü hızlı bir flörtleşme süreci bekliyor size. Bu süreçte gelgeç aşklar da olabilir, sağlam aşklar da olabilir. Sizin durumunuza kalmış çok fazla ateş vurgusu var. Tutkuya dayalı çok hızlı gelip geçen ilişkiler de olabilir, flörtöz ya da uzun vadeli kalıcı şeyler de bulabilirsiniz. Kendi mizacınız ve haritanız da burada tabii ki önemli. Çocuk bebek haberleri alabilirsiniz. Hamilelik gibi güzel gelişmeler olabilir ya da eşinizin hayatında işte erkekseniz baba olma haberleri alabilirsiniz. Çocuklarla ve aşk hayatınızla ilgili çok hızlı gelişmeler bekliyor sizi. Bu süreçte şansınız ekstra açık olabilir. Eğer anlıyorsanız o tip işlerden para üretecek yöntemler bulmaya çalışın. Yeni yöntemler araştırın. Daha çok sahne alın, daha çok kendinizi ortaya atın. Biraz daha böyle hayatı tiyatro sahnesindeymiş gibi yaşarsanız bu süreci daha rahat, daha keyifli, daha güzel geçirirsiniz. Bol bol tiyatro gezme, tabii nasıl yapacaksanız öyle bir şansınız olmayacak muhtemelen ama ay bak evet Allah büyük, Allah bilir dedi, bana itiraz etti. Hadi Allah bilir olsun. İnşallah bizi yanıltır da e, her şey düzelir e, ve biz de gerçekten artık tiyatrolara, sahnelere gider hale geliriz. Ama siz sahneye gidemiyorsanız sahne sizin evinize gelsin. Siz o bütün o tiyatral, o tatlış, o enerjik taraflarınızı konuşturun ve gerçekten etrafınıza neşe saçmayı deneyin. Çünkü tam da böyle bir zamandan geçiyorsunuz. Enerjiye uyumlanmak her zaman çok faydalıdır arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim. Beşinci evinizde bu kadar ateş elementi varken, Merkür de oraya gelmişken ne kadar sevimli, ne kadar tatlı, ne kadar enerjik olursanız, ne kadar sanatçı, sahne alan biri gibi davranırsanız hayat da size o kadar gülümsemeye başlar. Siz bir adım atın, hayat size on adım gelsin. Ne dersiniz? Çocuklarla ilgili ve aşk hayatınızla ilgili önemli bir dönem olacak sevgili yaylar. Hızlı ilerleyecek olaylar ve olumlu ilerleyecek sizin açınızdan. Evet. Ve çocukların eğitimiyle ilgili de güzel gelişmeler veriyor. Varsa tabii. Oğlak ve yükselen oğlaklara gelecek olursak yeni bir ev bulmak, taşınmak, lokasyon değiştirmek, ev sahibi olmak, ev almak, satmak, emlakla ilgili konularda harekete geçebilirsiniz. Babanız, aile büyükleriniz, ailenizle alakalı konularda da harekete geçebilirsiniz. Aile büyüklerinizle ilgili önemli gelişmeler, hızlı gelişmeler olabilir. Aile içinde önemli kararlar verilebilir. Yani ev, yuva, aile, babam, annem, emlak işlerimle ilgili hız alıyorum demektir. Nerede yaşayacağım konusuyla ilgili karar veriyorum demektir. Sevgili oğlaklar, hızlı ilerleyecek bu süreçte bu tür kararlarınız. Kovaya yükselen kovalara gelecek olursak üçüncü ev konuları, kardeşler, yakın çevre, akrabalar, iletişim, trafik, arabalar, elektronikler, Ee, kısa geziler, kısa eğitimler, efendim tüm bu saydığım konularda destekleniyorsunuz. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni bir araba, yeni bir telefon, elektrik elektronik konusunda hız almak, bir web site açmak, internetten ticarete başlamak veya tüm bu işleri planlamakla ilgili son derece şanslısınız. Kardeşler, yakın çevre ve akrabalarla da iletişiminiz artıyor demektir. Balık ve yükselen balıklar para konuşacak, para üretecek, para çağıracak, parayı bir şekilde bulacaksınız. Parayla ilgili konular gündeminizde olacak. Nisan boyunca zaten konu oldukça fazlaca para ve Merkür'ün de buraya gelmesiyle beraber dört on dokuz Nisan arası parasal konular hız alacaktır. Bol para kazanma fırsatınız olacaktır. Duraklayan işleriniz hız alacaktır. Ee, ve kendinize olan özdeğerinizi daha net göreceğiniz, daha emin, daha güçlü bir biçimde rızkınızın peşinden gideceğiniz ve parayla ilgili konularda şanslı günlerde olacağınız bir süreçte olacaksınız. Evet, ne kadar pratik anlattım ya. Ben ve pratiklik. Aslında çok pratik bir insanımdır ama Başak enerjileri tabii, Merkür'ün Başak, çok da detaya giriyorum. Evet, olsun. Detay da iyidir. Böyle pratik olmak da yerine göre iyidir. Kısaca anlattım ve sadece Merkür Koç geçişiydi bu arada. Yani bana buradan şey yazmayın altına. E, balıklara hiç aşk söylemedin. Yengeçlere hiç şunu söylemedin. Konu neyse onu söyledim. Merkür'ün Koç burcundaki seyahatini anlattım sadece. Ve Koç burcundaki gezegen toplaşmasının etkilerine de değindim. Zaten aynı yerden alıyorsunuz bu etkileri. Evet, başka videolarda başka etkileri anlatırken görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum. Görüşürüz.